Subklavyanın dallarıyla arteria axillaris'in subskapular arteri arasında önemli bir anastomoz ağı var. Bakın arkadaşlar, şu arteri subscapularis. Şöyle devam ediyor. Bu da yukarıdan gelecek olan ve arteria subclavia'nın dalları tarafından oluşturan arterler. Yani ya arteria dorsalis scapula ya da suprascapularis, yine scapulanın etrafına gelen arterler. Ve bunların arasında oluşacak olan anastomozlar önemli bir alternatif güzergah oluyor. Kime önemli alternatif bir güzergah? Arteria axillaris'e önemli bir alternatif oluyor. Neden? Diyelim ki burada bir cerrahi yapıyorsunuz ve subskapular arterden hemen önce şurada bir kanamaya yol açtınız. Ne yapacaksınız? Arteria axillaris'i blokajı alacaksınız. Şuradan bloke ettiniz üstten. Bloke ettiniz ama ne oldu? Üst ekstremiteye gidecek olan bütün kanı da kesmiş oldunuz. İşte bu anastomoz sayesinde, yani subskapular arter aracılığıyla oluşacak olan bu akım, sizin bu arteria axillaris blokajınızın üst ekstremiteyi riske etmesini önler. Dolayısıyla özellikle aksiller bölgedeki subskapular arterin verilmeden önceki bir bölgedeki kanama bu şekilde blokajla kontrol altına alınabilir.